Hoş geldin. Bu an senin. Şu an sadece kendine izin veriyorsun. Sadece kendin için buradasın. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Şu an her şeyden arınmak için buradasın. Tamamen bu ana odaklanmak için. Bu meditasyona başlarken zihnini rahatlat ve seni saran dünyadan kop. Bedenini ağırlaştıran tüm gerginliği hisset ve o hisleri bırakmaya hazırlan. Omuzlarını serbest bırak. Yüz kaslarını gevşet. Sadece bu anda kalmaya niyet et. Şimdi derin bir nefes al. Nefes verirken tüm yargıları, tüm pişmanlıkları bırak. Her nefeste biraz daha rahatladığını hisset. İçinde kendini suçladığın, yük hissettiğin bir anıya ya da bir duyguya yönel. O duyguyu hisset ve yüzleş. Şefkatli bir gözle bu duyguyu kabul et. Bu senin bir parçan. Ancak seni tanımlamıyor. Zihninde o anının içini bir ışıkla doldur. Sanki her nefes alışında o ışık daha da büyüyor.
İçinde bu hissi affetmeye başladığını fark et. İçinden şu sözleri fısılda. Geçmişimi kabul ediyorum. Yaşadıklarımı serbest bırakıyorum. Kendimi affediyorum. Her bir kelimeyi zihninde canlandır ve içselleştir. Bu sözlerin kalbine yerleştiğini hisset. İçinde bir huzur yayıldığını, her bir hücrene şefkat dolduğunu hisset. Affetmenin verdiği hafiflik bedeninin her yerine yayılıyor. Şimdi tekrar yavaşça bir nefes al, o ışığın seni sarmasına izin ver. O ışık seni hafifleten bir enerji gibi bedeninde akıyor. Kendine şefkat gösteriyorsun. Kendini olduğun gibi kabul ediyorsun. Kendine karşı hep yumuşak olmayı hatırla. İçinden şu sözleri tekrar et. Ben değerliyim. Kendimi seviyorum. Hatalarım benim bir parçam ama onlar ben değilim.
Bu yolculuk uzun bir yolculuk olabilir. Her gün, her adımda daha fazla şefkat kazanıyorsun. Sabırla, anlayışla ve sevgiyle bu yolda ilerliyorsun. Geçmişi bırakmak zaman alabilir. Bu tamamen doğal. Derin bir nefes al ve bırak. Şimdi sevgiyle dolu bir anıyı zihnine getir. Belki birinin sana sevgi gösterdiği bir an ya da senin başkasına gösterdiğin bir şefkat anı. O sevginin enerjisi seni tamamen sarsın. Bu meditasyonu kendin için yaptın. İçsel bir yolculukta kendini tanıdın. Kendini affetmenin gücünü hatırladın. Kendini hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Kendine bu anı verdiğin için teşekkür et. Unutma, sen değerlisin, sevgiye layıksın.